Aa, çok sanıyorum lan. <laughs> Hiçbir insana toksik atmadım ben şimdiye kadar. Bu ses ne oğlum? Klo bir daha konuşmasana. Susar mısın?
Ya neredeyiz? Paris'teyiz oğlum, vermezler. Hollanda'dayım ya kanka.
Hollanda'da mısın?
Ne istediğini seçiyorum falan.
Yasak değil yani esrar orada.
Yok, yasak değil. Haşiş, esrar yasak değil.
Ananı sikeyim.
Gel ayak karşı vereyim la sana.
Atsana, at at. He.
Öyle yani, geldik ama hata ettik biraz ya.
Geri gel, gelemiyor musun o zaman?
Gelirim, gelirim de pes etmeyi seven bir insan değilim.
Hedef buldum. Silah Spike'ı kur kankuş. Spike çalışıyor.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Ben şu Ghost'u çok sevdim ha. Kaç yıldır evlisin?
Evli değilim ki. Evlenmeyeceğim.
Niye ki? Sevgilim var değil mi?
Oğlum evlilik dert.
Tam da evleriniz ayrı o zaman.
Yok yok, beraber yaşıyoruz. Niye beni yalnız bıraktınız?
Solda solda.
Oğlum.
Silah verebilecek var mı? Sağ ol.
Bak sen insanlara iyi davran, ben kötü davranayım, tamam mı?
Efendim?
Sen miydin konuşan?
Bana mı dedin?
Klo bir daha konuşmasana. Susar mısın?
Ben mi?
Klo Klo.
Evet tamam.
Aha tamam.
Neden? Bunun çocukları kimse beni savunmuyor, gördün mü?
Ha az önce Reyna bana mı dedin dedi. Hayır dedim. Şey dedi. He tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> He tamam, sıkıntı yok.
Ultim hazır. Alın size. Yakala.
Klo smoke at artık.
Sis atıyorum.
Oğlum bir de heyecanlandım, atamadım gerçekten. <laughs>
Ben dünya ablamızı...
Sen orospu olacaksın, şeylik yapacaksın.
Aynen. Evet. Gitti lan. Onlar da He.
Onun üstüne gitti.
Ha, hiçbir şey demediler, hiç savunmadılar.
Daha çok.
En son şey dedi.
He, maçın sonunda.
Vay götle.
Helal herkese GG, sana değil Claw diyor biri bir de.
Bir şey diyeyim mi? Sen şey yapsana biraz. Sen kışkırt. Bunun sesi tam kışkırtmalık ha abla. Hadi.
Hadi evet, belli belli.
Ben kışkırtayım.
He.
Evet sen yırtıksın biraz böyle.
Gül, o gülüşün var ya sadece <laughs> sadece gülüşün bile yeter.
Kimi kışkırtayım? <laughs> Ben toksikliyim mi?
Sen cinsiyetçi olacaksın.
Tamam.
<laughs> Ben savunacağım.
Aa bozsanıza kanka. Oğlum kız.
Ne alakası var oğlum?
Ya kanka oynayacağız mı?
Ya ne alaka?
Ya nasıl ne alaka?
Sen bir sussana ya. Kaç IQ'sun?
Kızlarım sakin olun. Sakin.
Ya bu
Kapalı benim, ismim kapalı benim normal.
Evlatlar sakin olun.
Ya evladı karnında büyüt yarram.
<laughs>
<laughs>
O ne oğlum?
O olay karışacak burada. Çok iyi, çok iyi, çok.
Burada çok fena.
Ya ben Clove aldım ama biraz smoke'ları iyi atamıyorum, tamam mı?
Ya niye Clove aldın o zaman kanka? Tam gaz dedim, başka bir şey alsaydın. Ya tam kas kanka, smoke atamıyorsa almaz.
Tam kas mı kanka?
Entry alsa belki kör atardı.
Tam kas mı?
Ama vuramıyorum diye kızıyor millet
He, tam kas.
<laughs> Tam kas mı kanka?
sonra.
Tam kas.
Yozgatlı be.
Öyle bir şey mi var?
Nasıl öyle bir kondik
Kondik.
Bak
tam.
Oo.
Nice.
bu da size neyse.
Kapak olsun. Yat lan aşağı Phoenix.
La şişe kapağı bile olamaz bu amına koyayım. Vuruşa bak.
Yobazlık beni yardı ya.
Ya kes sen de yaranmaya çalışma göt veren.
Ben
Kör vurdu.
hepsi o.
Ya abi sus ya.
Bir düşman kaldı.
Kanka bunu derecesiz de yapmamız lazım. Tam gazlı adamlar siklemiyor.
Değil mi? Bence de ya.
Hadi hadi hadi.
Ya Clove at şu smoke artık. Oraya smoke mu atılı atacaksın smoke'un amına koyayım ya.
<laughs>
Dedim atamıyorum diye işte öğrenmeye çalışıyorum.
Kuzen baksana kaç kişi kör etmişsin az önce. Son attığın körle.
4.
Hepsi biziz ama.
<laughs> Bir anda pandik atsa sana arkadan gelir.
Hoşuma gider. Tövbe tövbe.
O ne?
Ha, yanlış bir hareket yap.
Arkalayacağım.
La tamam yanlış bir hareket yap.
Arkalamaya çalışacağım.
La arkalıyor shift basmıyor. Salak lan bu. Abo! Abo! Oğlum TikTok'ta gördüydüm elleri olmayan yayıncılar var, ayaklarıyla oynayanlardan falan. Oğlum sen şey misin lan?
Şöyle bak.
Karşı cinsiyet.
Ben smoke aldım ama çok iyi smoke atamıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Evet, derecesiz.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Derecesiz.
Tamam.
Derecesizmiş.
Önemi yok bence.
Spora katılmayı düşünüyorum da hangi rankta olmak lazım falan.
Yeni bayağı e-spora katılmak için falan rank ne olması gerekiyor?
Sen yaparsın ya.
Şimdi en kısa sürede ne kadar bulaşık yıkayacağım?
En kısa sürede.
Bombayı kur Klo. Klo bombayı kur şuraya.
Abla bilerek öldü.
Clove dörde basılı tut Clove!
Seviyorlar.
Mesela ben Clove'un ne iş yaptığını bile anladım şu an.
Hello.
Ne iş yapıyorum?
Sen var ya sen kalbim çok güzel bir insansın.
Bence sekreter.
Korktum ama.
Harika. Bu güç.
Lan troll yapıyoruz ya birinin de hani katılmasını bekliyorum.
Adam. Aldım süreyi. Bir tane daha varmış be oğlum ya.
Beyt beyt.
Clove git benimle git!
Clove'dayım. Baksanıza.
O benim ya kanka.
Clove dediğini yap!
Amına ıy,
Amına ke. Diyorlar. Clove Instagram'ı versene sen bana, beraber oynarız. Ya kanka şey.
Ama amına koyayım.
Kanka tuşum kırıldı, geri takmış.
Ha. Helal lan 52 vurmuş.
Ama Spectre var zaten çok fazla vurmuyor ki, tükürüyor yani.
Abi.
<laughs> Tükürüyor.
Çok haklısın.
<laughs> Çok haklısın.
Nasıl
Ya bu da göt ha. Renk aldı.
ya. Phoenix abi.
Kardeşim yüceli güçten çıkıyorsun inmasın.
Ha.
Oğlum
Bıyıklı muhallebi.
Niye dalga geçiyoruz lan kadınla?
Lan bıyıklı muhallebi deme.
Kimin derdi ne?
Yeni başlamış, yeni başlamış kadın yani olabilir. Niye dalga geçiyor kadınla?
Abi canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim.
Oha.
Desene ben kadın değilim erkek. TikTok, TikTok yayını açsana Clove.
Ben normal oynuyorum.
TikTok yayını açsana.
TikTok biraz bana göre değil. Değişik bir ortam ya.
Valorant da sana göre değil ama.
Aha. İlk defa benim kafamdan bir insan.
Ya bu da siktirsin gitsin artık ya. Galiba.
Yok, konsantre olup oyun oynuyor adam.
Helal lan yücelik. Ha dur lan İmmo pardon.
<laughs> Helal lan yücelik.
Sen yücelik değildin değil mi?
Reis vurduruyor musun?
Reis vurduruyor o zaman abi.
Reis oğlum Reis, Reis patır patır vurduruyor.
Yok kanka ya ben vuruyorum.
Patır patır.
Ne diyorlar reis?
Bunlar kafayı sıyırmış bu oyun oynayan.
Kıyam.
Allah belanı versin senin.
La ben...
Reyna senin rankın ne?
Benim rankım poşet 8.
Poşet.
<laughs> Reis'e sorsana rankını.
Rey
Reis senin rankın ne?
Benim immo ya.
Ha.
Ama ben oynamıyorum.
Yes.
Bir yıldır oyna.
Aa harbi mi? Aa harbi mi?
Ben de bir yıldır oynamıyorum.
Bir yıldır oynamıyorum.
Gerçekten mi?
Kanka ben de Radiant'ım, diğer hesabım gitti.
Peki
3 yıldır oynamıyorum o yüzden böyleyim.
Ya Reyna bir sus artık ya.
Ama senin
Böyle amını yarrağın taşşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp.
bende yeni set var bu arada. Aya karşı isteyen varsa.
O ayak varsa ben alırım.
Yeter, normal oynayak. Ben kendimi çok kötü hissetmeye başladım.
Güzel.
Tamam.
Güzeldi güzeldi, ben sevdim. Sevdim yani.
Tamam.
<laughs> Öyle bir zorbalıyorum ki de şunun hoşuna bile gidiyor bazen. Açıklama yazın arkadaşımız falan diye sikmesinler beni sonra.
Oo var ya, koyacağım kanka diyeceğim bu orospu evladı şerefsiz.
Ben öyle bir insan değil. Çok üzüldüm şu an zorbaladığım için.
Yok la, muameleye geçiyorum ha.
Çok masum bir
Öyle bir insan <laughs> değilim bak bu arada.
Ağlayacağım şimdi, çok üzüldüm.
Atarım.
Geçen oldu tamam mı? Bir küfür ediyor, bir şey demedim. En son kanka bir başladım. 10 dakika falan yaklaşık susmadım, sonra bir daha konuşmadı çocuk maç boyunca.
Zikko derler. Adı Zeki.
Aynen. İsminden dolayı.
Keşke adı gibi kendisi de öyle olsaydı.
<laughs> Ama olsun be.
Sosyal deneyin biraz ağzına sıçtık. Ama bence güzel geçti yani Zeki sayesinde. İzlediyseniz teşekkür ederim. Bay bay.